Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri Müslüman olarak yaratan, peygamber ve sahabe sevgisiyle donatan, güzeller güzeline gönül vermiş, gönül ehli müminlerle buluşturan Allahu Teala'ya hamdolsun. Yoluna kurban olduğumuz, hayatına hayran kaldığımız her şeyinde örnek alma çabasına girdiğimiz alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, onun güzide ashabına, onların nurlu yollarına yol edinmek isteyenlere salat ve selam olsun. Aşıkların gözyaşları adedince, denizlerin damlaları adedince salat ve selam. İki cihanın güneşi Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama selam olsun. Selam sana ey nebiler serveri, selam sana ey Medine gülü, selam sana ey sevgililer sevgilisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.